Arkadaşlar, bu dersimizde sizlere dinamik ve statik değişken tanımını göstereceğim. <clears throat> Bunu yapmak için formumuzu açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şuraya kod ortamına girmeden önce şuradaki gerekli düzenlemeler yapalım. Şimdi iki tane buton yerleştirelim. Şöyle biraz butonlarımız şöyle biraz büyükçe olsun. İki tane de label yerleştirelim arkadaşlar. Şunları düzenleyelim arkadaşlar. Şu şeyi gösterelim. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şu kalıyor, bunlar kalıyor. Şunları düzenliyoruz. Bakın arkadaşlar, dinamik ve statik değişken tanımı ben sizlere şöyle göstereceğim. Bunu yapmak için arkadaşlar şöyle kod ortamına girelim. Şurada diyeyim a as integer diye. Arkadaşlar dinamik ve statik dedik ama dinamik nedir, statik nedir onları biraz açıklayalım isterseniz.
Evet arkadaşlar, dinamik ve statik değişken tanımını yaptıktan sonra programımıza dönelim. Şimdi dedik ki arkadaşlar ben A isminde bir değişken tanımlıyorum. Evet arkadaşlar, A isminde bir değişken tanımladım. Şöyle yapalım. Bu ilk örneğimiz arkadaşlar ne olsun? Dinamik olsun. Dinamik olsun dedik. A eşittir A artı 20 diyelim. Ve formumuzda şu buton 1'in altındaki neydi? Label 1'di. Label 1'de ben arkadaşlar girdiğim değeri göstermek istiyorum. A dedim arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, isterseniz program çalıştıralım. Bir görelim. Bakın arkadaşlar. Ne kadar basıyorumsa basayım sonuç 20. Değişen bir şey var mı? Bakın biz burada A'ya ne yapmışız? Program kod olarak görelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir şey daha ortaya çıktı. Aslında böyle olması güzel oluyor. Bazı atladığımız yerleri görüyoruz. Arkadaşlar, VBNet'te değişkenin ilk değeri sıfırdır. Yani ister atayın ister atamayın. Visual Basic'te değişkenin ilk değeri sıfırdır. Şimdi normalde şurası arkadaşlar şöyledir. A eşittir A eşittir 0. A artı A'nın değeri arkadaşlar 0'dı. 20 ekledim. Ve şu sonucu şuradaki soldaki A değişkenin içerisine yolladım. Ve sonuç ne oldu arkadaşlar? Şurası ne oldu? 20 oldu. Peki arkadaşlar ekrana ne yazacak? Ekrana da 20 yazacak. Değil mi? Şimdi şurada şu sıfırı silelim. Yazmamıza gerek yok. Yani yazsak olur yazmasak olur da zaten ilk olarak ilk değeri sıfırdır.
Bakın arkadaşlar, dinamik olduğu için dedik ki dinamik değişkenin son değerini hafızada saklamaz. Ama ne dedik arkadaşlar? Statik değişken son değerini hafızada saklar. Bakın, statik değişken son değerini hafızada saklar. Evet arkadaşlar. Şimdi statik değişken tanımına girelim. Yine dim a as diyorum arkadaşlar. A eşittir. Yukarıdaki kodun aynısını yazıyorum. Bakın arkadaşlar, pardon ben de karıştırdım. Dim demeyecek. Statik dedik arkadaşlar. Şurayı statik ile tanımlayacağız. Statik ile arkadaşlar tanımladım. Sadece yukarıdakinden farkı dim yerine statiği kullandım. Şurada dedim arkadaşlar. <clears throat> Bakın arkadaşlar, statik değişken tanımında demiştik ki statik değişken son değerini hafızada saklar. Bakın program çalıştıracağız. Kendiniz de göreceksiniz. F5 statik arkadaşlar. Bakın değeri bastık bir defa 20 ile. Hafızada kalan değer kaçtır arkadaşlar burada? 20. Tekrar basınca ne olacak arkadaşlar? Hafızadaki değeri de statik getiriyor. Olur 40, olur 60, 80 ilerler. Demek istediğimiz nedir arkadaşlar? Statik olarak değişkeni tanımlarsak <clears throat> son aldığı değeri hafızasında tutar ve o değeri bize geri getirir. Ama dinamik değişkende öyle değildir. Aldığı son değerini hafızadan silir. Son değerini arkadaşlar yazar. Bakın 20. Daha değişken değeri artmaz. Şuraya basarsak değişken değeri artar. Dostlar bu dersimiz de bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.